Türkiye'de ilk kez işitme engelliler için Kur'an kursu açıldı. İzmir Buca'da açılan kursta işaret diliyle eğitim veriliyor.
Buca Müftülüğünce işitme engelliler için açılan kursa ilgi büyük. on beşi kadın otuz eğitimcinin görev aldığı kursta eğitim işaret diliyle yapılıyor. Temel dini bilgilerin yanı sıra Kur'an-ı Kerim okumanın öğretildiği kursta haftanın üç günü eğitim var. Kursa katılanlardan biri de güreşte Avrupa şampiyonluğu bulunan Fatih Özyurt. Milli güreşçi kursta öğrendiklerinden duyduğu mutluluğu işaret diliyle anlattı.
Anlatıyor musunuz? Önceden çocukken diyor, hani vardı diyor, anlatırlardı ben anlamazdım diyor. Oku bakar bakar anlamazdım diyor. İşaret diline çevrildiği zaman diyor daha iyi olur diyor.
Kursun amacını Buca Müftüsü Adem Gülmek açıkladı.
on beş Kur'an kursu öğreticimizi, on beş İmam Hatip arkadaşımızı kurslardan geçirdik. dört aydır devam ediyor. Hala devam eden arkadaşlarımız var.
Buca Hacı Ahmet Susuzlu Camii'nde açılan kursta Haziran ayından itibaren işitme ve görme engelli çocuklar için de eğitim verilecek.